Merhaba arkadaşlar. Yine bir oyun time'ının draması var. Bir drama hakkında konuşmak istedim ben de. Burada kendi fikrimi belirteyim dedim. Şimdi Enes Kirazoğlu geçenlerde bir video attı. Dedi ki işte halkın sorularını cevaplıyorum. Yani halk dediğimde chat yani burada kendi izleyicilerine soru soruyor. Cevaplıyor. Burada sorunun biri şu. Birebir okuyorum soruyu, ekranda vereceğim. Platin kupayı veya yüzde yüzlemeyi hedefleyenlerin keyif almadığı halde inatla yapmaya çalışmalarını hayretle izliyorum. Bu soru, tamam mı? Enes de diyor ki evet ben de anlamıyorum yani bu iş ne böyle? Beğenmediğin bir şeyi niye zorla yapıyorsun diyor.
Yeme bak.
Bütün insanlar linçlemiş bunu.
Seyretme lan!
Aman abi şöyle böyle filan diye.
<laughs> Seyretme dana!
Twitter ortamı yarılıyor. Bütün Twitter oyun time'ı bunu konuşuyor. Abi neyi abarttınız yani? Adam haklı burada. Oyun dediğin şey zevk almak için yapılan bir şey. Sen zevki almadığın halde oynuyorsun, platinliyorsun. Sonra işte bir şey başarmış gibi anlatıyorsun. Ne yapalım yani biz bunu? Ya boşu boşuna kendini işkence yapıyorsun. Ben de bunu anlamıyorum diyor adam. Ya harbi boşu boşuna kendinize işkence yapıyorsunuz. Hani bodycilerin kendisini zorlaması gibi. Ya bodyciler niye kendilerini zorluyor? Beğenmedikleri halde, yani bu acı sürecini beğenmedikleri halde niye kendini zorluyorlar? Sonuçta güzel bir şey elde edecekler. Oyunlarda böyle bir şey yok.
Kupa dediğin boş bir kasedir.
Platin kupanın hiçbir işlevi yok. Yani hiçbir işlevi yok. Profiline girdiğinde sadece gözüküyor. Tamam kanka aferin. Yani özel bir hediye mediye olsa çok anlarım. Derim hani hediyeyi almak için platinliyor. Oyun yapımcı firmalarının hiç böyle bir şey de yok. Oyunu platinlemişsin kanka al sana yüzde on indirim falan da demiyorlar. Veya al bedava skin bir tane. Bir sonraki oyunda kullanabileceğin veya bu oyunda kullanacağın. Yani öyle şeyler olsa anlarım. Ya bir oyunu sever oynarsın. İstiyorsan platinlersin. İstiyorsan her şeyini yaparsın. İstiyorsan bin saat oynarsın. İstiyorsan iki bin saat oynarsın. Kimse karışamaz. Mesela benim de böyle achievement kastığım bir oyun var ama ben achievement kasmak için kasmadım o achievement'ları. Ya başarım kasmak için yapmadım bu işi. Ya benim Binding of Isaac'te iki tane başarım hariç hepsi açıktır. O iki başarım da çok gereksiz diye hiç açmadım. Ya sevmediğim bir karakterle sevmediğim bir şekilde oynamam lazım ki açmam lazım. Ben de açmadım mesela. Abi yüzde yüzlemeliyim hissini anlamıyorum ben de. Niye bu yüzde yüzlemeliyim hissi? Ya baktım yüzde yüzlemek isteyenlere falan. Niye bunu yapıyorlar? Anlamadım ben. Baktım anlamadım ben. Mantıklı bir şey bulamadım. Niye böyle yapıyorsunuz ha? Abi motivasyon oluyor. İşte oyunu daha uzun süre oynuyoruz falan mı? Nedir yani anlamadım. Cidden siz yorumları yazın abi. Ben şu yüzden platinliyorum oyunları. Çünkü zorluğu seviyorum mesela. En mantıklı gelen bana buydu. Yani bir oyunu platinlemediğimde oyunu bitirmemiş hissediyorum. O yüzden platinlemek zorunluluğum var. Bak speedrun, speedrun benim için çok anlamlı şeyler. Öyle boş boş değil. Böyle bir algı da var. Bu platin tayfayı anlamayanlarda şöyle bir şey de var. Speedrun falan da boş iş abi falan da o kadar değil. Çünkü speedrunlama cidden bir statü göstergesi. Ya kaç tane speedruncı var? Sonradan yayıncı mayıncı oldu yani. Speedrun'da cidden bir anlam var. Yani başarmışsın anladın mı?
Evet, oğlun artık başardı anne.
Çok fazla ezberlemişsin, ezberlemişsin, emek vermişsin.
Ben başardım.
Başarmışsın oluyor. Bir statü göstergesi oluyor yani speedrun oyun sektöründe.
Biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de.
Yani Dream dediğimiz adam speedrun'ıyla ünlü oldu mesela.
O da benden etkilenir.
Ama platin kupa işini ben anlamıyorum cidden. Ya platin kupa almayın demiyorum ha. Beğenmediğiniz bir oyunda niye platin kupa almak için kasıyorsunuz diyorum. Oyunu beğeniyorsan istediğin kadar platin kupa kas. Çünkü yani motive eder cidden. Beğendiğin bir oyunda başarım kasmak cidden çok eğlenceli bir şey. Oyunu zaten severek oynuyorsun. Ekstradan bir oyunu birkaç saat daha uzatmak için sana motivasyon oluyor. Yani sıkılmanı engelliyor başarım kasmaya çalışmak. Hele bir de düzgün bir başarım sistemi varsa. İşte Binding of Isaac'in öyle aşırı absürt bir başarım sistemi yok. Genelde oyunda açılacak eşyaları üzerine başarım sistemi var. Yani oyunun başarımını tamamladığında aslında oyunun tamamını açmış oluyorsun.
Öyle bir mantık var oyunda. Ya bu platinleme işi bu kadar benim anlatmak istediğim. Şimdi arkadaşlar konuşmak istediğim başka bir konu daha var. Enis Kirazoğlu konusunu böyle kapatalım. Bu konumuz oyunların optimizasyonun yapılmaması. Artık hiçbir oyun neredeyse optimizasyona uğraşmıyor, emek vermiyor. Özellikle bu Unreal Engine beş oyunlarında hiç optimizasyon O'su yok. Çok sıkıntılı bir yani aslında Game Engine. Normalde bu konuyu konuşmak istemiyordum ama geçenlerde bir haber gördüm. Helldivers ikinin boyutu yüz elli dört gigabayttan yirmi üç gigabayta iniyor optimizasyonla. Optimizasyon önemi bu abi. Yani yüz elli dört gigabayt yirmi üç gigabayta düşüyor. Hiçbir şekilde oynanışı etkileme, grafikleri düşürme öyle bir şeyler yok. Sadece optimizasyon. Yani yüzde seksen beş küçülüyor, öyle düşün. Bu nasıl mümkün? Optimizasyonun gücü işte. Artık o kadar optimize edilmeden yapılıyor ki oyunlar. Aşırı ekstrem gigabaytlı oluyor oyunların hepsi. Ya bu gigabaytın önemi var. Artık herkesin yeri var falan diyoruz da. Şimdi bu oyun ne kadar düşük gigabaytlıysa, düşük sistem gereksinimliyse o kadar fazla insana ulaşır. Helldivers iki gibi bir online oyun için bu aşırı ekstrem bir şey. Bu kadar düşmesi. Yani bildiğin artık oyun sayısını iki üçe katlayabilir. Ya siz hiç fark ettiniz mi? Mesela yeni oyunlara bakın. Sürekli abi ilk gün patch'i, bir ay sonra bir patch. Mesela bir yıl geçiyor oyun üstünden. New Game Plus anca geliyor filan yani. Bir ton uğraşılmamışlık, acele ettirilmişlik, hep böyle şeyler var. Eskiden böyle değil abi bu iş. Eskiden oyunu C D'ye koyuyordun ve C D'ye nasıl öyle gidiyordu. O yüzden mecbur oyun çıksa bile belli bir süre sadece oyunu düzeltmek için uğraşıyordun. Optimizasyon, bug düzeltilmesi, full onlarla uğraşıyordun. Ya şimdi insanlar hiç konuşmuyor bunu, unuttular ama şimdi Cyberpunk dediğin oyun o kadar leş bir şekilde çıktı ki Sony iade aldı. Yani iade almayan firma mecbur iade aldı. O kadar leş bir durumda çıktı. Yani bu optimizasyon yapmama işi o kadar abartılıyor artık. Bu optimizasyon işinin kesinlikle çözülmesi lazım. Yani şimdi oyun firmaları nasıl optimizasyon yapmaya zorlayabiliriz? Şöyle yaparız. Hiçbir oyun çıktığı zaman almayız. Ne zamanki update'ler gelmeyi bıraktı, oyun tamamen düzeldi, o zaman alırız. Kaç yıl sürerse, ne kadar sürerse. Bu çok zarar veren bir şey oyun firmalarına. Çünkü yani oyun tutmadı mı falan oluyorlar. Yatırımcılar falan kaçıyor. Ama yapmazlarsa böyle bir ceza vermek en mantıklısı. Abi oyunu optimize edeceksin sen. Artık oyun firmaları aşırı üşengeçleşti. Öyle böyle değil. Aman abi çıkarırız. Hazır olmayan oyunları aşırı bug'lı, oynanmayacak seviye oyunları atıyorlar. İlk gün patch'i, bir hafta patch'i, bir ay patch'i. Yeni content çıkarıyoruz ayağına. Hani bedava size yeni content veriyoruz ayağına. Oyunda çıkarması gerektikleri şeyleri sonradan ekliyorlar. Sorarsan bedava content ekledik ya. O aslında normalde çıkarması gereken şey bu. Ya bir oyunda New Game Plus dediğim şey eklemesi aşırı üstad, aşırı zor bir şey değil. Sen ertelemişsin demektir yani New Game Plus. Ya bu tarz üşengeçlik benim artık canımı sıkıyor. Bu yüzden ben Valve'ı seviyorum. Valve bir oyunu çıkardığında tam çıkarıyor abi. Ya bugs'ız oyun çıkarıyor demiyorum. Bug her türlü olur abi. Bu oyunda bugs'ız oyun çıkarmak imkansız yakın bir şey.
Olmuştur dayı yani. Kavgada olur.
Bug'lar her daim olur. Ama görüyorsun uğraşmışlar yani hani tertemiz çıkarmaya çalışıyorlar oyunlarını. Mesela bir bakıyorsun oyunlarına, çıkan oyunlarına, Half-Life Alyx mesela. Adam V R oyun çıkarıyor. Yani hiç denenmemiş bir şey, normalde aşırı bug'lı falan olması lazım. Bir de yani bunu bahane edersin. Ya V R'a çıkardık işte yeni bir şey deniyoruz deyip böyle laf eder kaçardın. Özellikle bu Ubisoft gibi firmaların aşırı üşengeçliği çok can sıkıyor.
Yani Ubisoft mesela artık ne yapıyor? Hiç bilmiyorum. Sürekli saçma sapan habere düşüyor karşıma. Bak ben hani grafik bayıklayan bir adam değilim ama abi bu ne yapıyorsunuz siz yani oyunun önceki grafiklerinden niye daha kötü grafikleri var şu anki oyunların? Yani şu anki grafikleri Assassin's Creed Shadows Shadows onların grafikleri eski oyunlardan daha kötü. Ya bunu nasıl becerdin abi? Yani kasıtlı olarak mı yapıyorsun? Yani mobile çıkaracağım grafikleri düşüneyim mi diyorsun? Yani eski oyunlar nasıl konsola çıkaracağım diye aşırı kötü yapıyor diyor oyunlarını. Geliştirici günlüklerine bakıyorsun mesela oyunun grafikleri orada çok daha gelişmiş, çok daha fazla oynanış olarak şeyler var. Sonra bir konsola çıkarmaya başlıyorlar oyunu. Her şey gitmiş geliştirici günlüklerindeki. Yani Ubisoft'ta bu misal. Yani Ubisoft satılacak falan deniyordu. İnşallah satılır. Daha düzgün birileri alır yani inşallah. Çünkü bu kadar elindeki kaliteli I P'leri mahveden, içinden geçen bir firma görmedim. Görmedim abi. Yapacağın şey böyle aşırı ekstrem zor bir şey değil.
Hadi lan artık başka bir şey göster anladık.
Zaten aynı oyunları yapıyorsun. Aynı oyunları daha kötü yapıyorsun yani.
otuz tane aynı şeyi çekmiş ya.
Her yeni oyun daha kötü.
Aynı şeyi çekmiş, aynı
Ekleyerek kötüleştiriyorsun. Yani oyuncuların en sevmediği şeyleri inatla tutuyorsun mesela. Bu ne inattır abi? Hani hayırdır yani.
Kusura bakma, elim çarptı. Kusura bakma.
Bir garezim var oyunculara. Biz böyle insanların en sevmediği şeyleri tutunca daha çok mu para yatırıyorlar? Böyle psikolojik bir şey falan mı var? Çok ilginç. Yani Ubisoft'u kim alır bilmiyorum. Araplar falan alacak diyorlar. Araplar arasında da kaliteli bir iş çıkacağını düşünmüyorum bu arada. Yani inşallah şöyle bir kafası vardır alan Arapların. Biz bunlara para verelim. Bunlar takılsınlar. Kendi düzgün başarılı C E O tutalım. Parası neyse verelim. Hani parasıyla iş yaptıralım kafası vardır. Yoksa abi oyun, alıp oyun yaptıralım kendimiz falan diye kafaları varsa Ubisoft daha da kötü bir hale gider. Neyse arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Nerede görüşürüz, bay bay.